Ashab-ı Kehf ve Ashab-ı Rakim. Kehf Suresi merkezli kavramsal bir okuma. Kur'an'da anlatılan Ashab-ı Kehf kıssası, tarihsel bir olayın ötesinde, temsili ve öğretici yönleriyle ön plandadır. Allah, Kehf suresinde bu olayın özüne yönelerek hem geçmişten ibret sunar hem de detaycı ve şekilci bakışı eleştirir. İki topluluk, Kehf ve Rakim ashabı. Kur'an'da iki topluluktan söz edilir. Ashab-ı Kehf, inançları uğruna zulümden kaçıp mağaraya sığınan gençlerdir. Allah onların kulaklarını kapatarak dış dünyayla bağlarını koparır. O kadar ki, onları gören biri korkuya kapılır. Mağarada, köpekleriyle birlikte korunaklı bir hayat kurarlar. Ashab-ı Rakim, sayılarla, detaylarla uğraşan, kıssanın özünü kaçıran topluluktur. Üçtüler, dördüncüleri köpekleriydi ya da yediydiler. Sekizincileri köpekleriydi diyerek gayb üzerine yorum yaparlar. Rakim, yazmak, hesap etmek anlamındadır. Tıpkı Mutaffifin suresindeki Kitabul Merkum gibi her şeyin sayıldığı bir zihniyeti temsil eder. Bu karşıtlık, Kur'an kıssalarının nasıl okunması gerekti? İni öğretir. Bir taraf özü kavramış, diğeri ayrıntılarda kaybolmuştur. Mağaraya sığınma, sistem dışı direniş, gençler, şirk düzenine karşı inançlarını özgürce yaşamak için mağaraya çekilir. Bu sadece bir kaçış değil, sistemden bilinçli bir kopuştur. Rablerinden rahmet ve kurtuluş isterler. Kehf on. Allah da onları zamanın dışında bir taşır. Kehf on bir. Güneş bile onlara temas etmez. Kehf on yedi. Bu, dünya ile tüm bağlarının kesildiğini simgeler. Sonra fiiliyle tekrar hayata döndürülürler. Bu kelime Kur'an'da genellikle yeniden diriltme değil, görevlendirme anlamında kullanılır. Yani bu gençler yeniden topluma gönderilir. Varlıkları Allah'ın vaadi ve kıyameti hatırlatır. Kehf yirmi bir. Rakim zihniyeti, özden kopuş. Kehf suresi yirmi ikinci ayet. Detaycılığa düşmenin tehlikesini açıkça ortaya koyar. Üç kişidir, dördüncüleri köpekleridir derler. De ki, sayılarını Rabbim daha iyi bilir. Onlarla ilgili açık bilgi olmadan tartışma ve kimseye bu konuda danışma. Bu ayet, şekilciliğin, kıssanın mesajını gölgelediğini gösterir. Ashab-ı Kehf'ten mesajlar. Teslimiyet, Rablerine güvenleri tamdı. Kehf on üç. Kıyam, şirk düzenine karşı açık tavır aldılar. Kehf on dört. Delilcilik, putlara dair kanıt istediler. Kehf on beş. Direniş, mağaraya çekilişleri bir bilinçli tercih idi. Kehf on altı. Bu tavır, Kur'an'ın inşa etmek istediği sorumlu mümin profilidir. Bugünün rakimleri. Bugün de şekilcilikle uğraşan, dini ayrıntılara indirgeyen bir kesim vardır. Abdestte kaç kez yıkanır? Tesbih otuz üç mü? doksan dokuz mu? on dokuz sayısı neyi temsil eder? Asıl olan adalet, tevhid, rahmet gibi ilkeleri göz ardı edenler rakim hatasına düşer. Sonuç: Kur'an kıssaları tarih bilgisi için değil, ahlaki ve zihinsel öğüt için anlatılır. Ashab-ı Kehf kıssası, İnanç uğruna sistemden kopmanın gerektiği yerde, Allah'ın korumasına ve toplumsal dönüşüme işaret eder. Fakat bu öğüt, sadece özün peşine düşenler için geçerlidir.